Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz ama bende siyah ekran olduğu için tabii ki de evet. Bedwars oynayacağız.
Evet, klasik oynayacağız.
Ne zamandır oğlum ben konuşurken konuşma ya. Yeni harita. Ya yıllardır yıllar sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yıllar aylar sonra Bedwars oynayacağım. Bedwars'ı bırakmıştım bir süreliğine. Öyle. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Elma kaç elmas? 4'ü bekle abicim. Biz base'e gittiğimizde görüşürüz.
Ben bir kovama alayım.
Tamam. Şey yap. Jeneratör geliştir abicim. Ben de balta alacağım.
Bir de Jana hop şöyle
Abim 20 demir lazım. At demir at, at. Üstüme demir at. At üstüme demiri. Tamam gel.
tablet kırdım.
Sarılara gidiyoruz gel. Dur ben sarıları kırayım, sen diğer takımı kır. Bak senin ekrana bakacağım diye ölüyordum Efe.
Herkes oldu ama tüm takım.
Tamam kırdım. Belki öldürürüm. Öldüremezmişim.
Attım.
Geri kaçıyorum. Kaçamıyorum.
Adamlar görmüyor.
Ortadayım.
Birisini almaya çalışıyorum. Hiçbirini alamadım.
3 elmasım var.
Kıramadım da.
Ortaya bokunu yiyeyim, ortaya yol yap. Bokunu yiyeyim, ortaya yol yap. Hadi.
Bekle. Ölüm kalım savaşı mı veriyorsun?
Evet. Yok vermiyorum.
O zaman vermiyorsan ben niye senin koşuyorum?
Efe! Üstümde elmas var. Kafanı mıncıklamayayım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tıp, tıp.
10 saniyede geliyorum. Yatağı kaplı dostum.
Kaplayacağım, bekle dostum. Tırmanma operasyonu.
Zümrütün var mı dostum?
Yok dostum.
Tamamdır dostum. Kaç yatak alarmı alalım.
Ben yatağı kaplıyorum dostum.
Tamam dostum, sessiz ol.
Tamamdır dostum.
Oğlum sus, kapa çeneni. Ay baskın baskın baskın. Yedik yedik yedik. Ananı düştüm sende.
Dur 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 dur. Allah Allah Allah.
Helal, yattı bir, ben de geldim.
Ölüm kalım savaşı verdim.
Helal canım. <laughs> Kaç zümrüt?
<laughs> Bir can.
Zümrüt var üstünde.
Arkadaşlar.
Allah'ım ufak bir baskın yedik, no problem.
Tam no operation completed 2.
Kaç zümrütüm var ya, sus Efe, sus sus. Tamam al teleport. Lan sen de al gel. Al şunu, attım bir tane. Allah'ım ya Rabbim.
T yükseltildi bu arada T.
Ne yapayım Efe, üstüne otur.
Hop. Cip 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 cip.
Oğlum zümrüt nerede? Buna koyayım.
Ha, iki tane aldım, hadi yürü. Siktir et. TNT al. Alıyorum. Tamam, TNT de aldım.
Ben nereye aldım?
Yürü yürü yürü.
Ben nereye aldım?
Artık yürü. Hadi.
Ben tank, tank, tank. Ben tankım.
Tank.
Abi sakın buradan zıpla zıpla.
Teleportunu at. At sen. Ben öyle atayım.
Bastım bastım. Ağlattım ağlattım ağlattım.
Tamam. Bana vurmasın. Tamam vursun, gel öldür. Öldürme topuk.
Topuklama topuklama.
Tamam topuk.
Ben de aldım.
Adam demir set, demir kılıç bana daldı. Tam senin daldığına dalıyorum. Arada var. Tam bir tane daha geldi. O da mı öldü lan? Nerede? Kaçtı, bizim bez gitti.
Öldü öldü. Öldü öldü öldü.
Öldü mü? Tamam, şimdi kırmızılara. Let's go, benim TNT hala duruyor. Yürü yürü yürü.
Senin tane
Tam ben kıracağım kırmızıları.
Tamam.
Adam elmas set, bok yedik.
Bekle bekle. Ben de alıyorum.
Attım ben. Ananı koyamadım.
Geldim geldim. Kır kır.
Kırıyorum şu anda. Tamam gel. Oyunu bitirmeye yürü.
Koş koş koş.
Son bir kişi oldu zaten. Elmas set taş, tahta kılıç. Yürü.
Geldim geldim.
Oğlum ben öleceğim.
10 10 10 kalp atıyorum. 10 kalp 10 kalp atıyorum.
Ben de 10, ben de 8 kalp atıyorum.
Ben kolaydı.
Tamam, Ezgram'da zorlanmadım.
Evet.
Oynadığım en kolay maçtı. Video 5 dakika oldu. Bu ne IQ? Bir maçta atarız.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en kolay maçtı bu arada.
5 dakikada oyunu bitirdik. Gram zorlanmadım. Niye her şeyde sen varsın? Topito. Oğlum killerimi çalmışsın.
Ay. <laughs>
Saygısız, bir killim bile yok.
Ben bu arada deli gibi oynadım. Hayvan gibi damage verdim.
Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Başladık. İkinci maçta. Birinci maç 5 dakika sürdü. Efe ile adamların içinden geçtik.
Kolaydı. Yani gram zorlanmadık. Yani.
Yani öyle.
Hello diyor adam.
Niye biz de ello diyelim. Tablet çok mesela benim iyi.
Şak şak şak.
Efe sen yol yapmayı niye bilmiyorsun abicim? Ben sana öğretmedim mi bak.
Şak.
Bilgisayarda tabii makroyla yaparsın. Onu da ben de yaparım. Bak bak. İnsan abini örnek al yani. Bak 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 bak. 10 saniyede yol çektim buraya. Devlet belediye çalışıyor yeğenim. Gör gör gör, belediye çalıştı.
9 saniye sonra ben base'deyim.
Ya belediye çalışıyor yeğenim.
Aynen yani belediye.
Ne oğlum senden 20 neredeyse aynı anda başlasak senden 20 kat daha yani ay düşüyordum. Hop. Öyle. Anlatabildim mi yani?
Cublik. Ben bir TL.
Tamam ben de armor.
T T T T T L T T T T L. Nasıl ama şarkım?
İğrenç.
<laughs> Bence de.
Zümrütçüğüm var mı kardeşciğim?
Yok be kardeşim.
Tamamdır kardeşciğim.
Bak tamam kardeşim. Tamamdır pamdır kardeşim.
Sen zümrüt almaya git falan, diğer bir şeyler topla, ben de baltaya para biriktireyim kardeşciğim.
Ortaya mı gideyim diyorsun kardeş?
Oğlum insan taştan kaplar. Bu nedir bu? Ha bu nedir?
Ben ortaya gidiyorum kardeşim.
Tamamdır kardeşciğim. Arkadaşlar biz biraz bir kasılalım gelelim.
Ama bak.
Evet arkadaşlar birazcık
Biraz kasıldık.
kasıldık. Hazırlıklarımızı yaptık. Benim setim yok ama olsun. Os. Sarıya da giremeyiz, maviye de giremeyiz. Maviye gireriz. De sarıya 2 TNT lazım.
Tıp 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 tıp.
Hadi kardeşim yürü yürü yürü.
Tıp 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 tıp.
Oğlum yani bu nasıl şarkıdır? Aa topla gördüm. Almayacağım.
Herkes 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 orada.
Herkes orada, tam bekle. Elmas topluyormuş gibi yap lan. Efe elmas topluyormuş gibi yap. Adamlar gitten benzin en boş halinde. İçlerinden geçeceğiz kardeşim.
Hocam bunlar gitmiyor.
Hocam bunların hepsi kasılıyor. Gel başka base'e gidelim kardeşim.
Kardeşim.
Kırmızıya gidelim. Hop.
Zaten biziz.
Kırmızı biziz. <laughs> Maviye gidelim o zaman. Yok daha deminki maviydi. Kime gideceğiz? Sarıya. Sarı da değil. Mavi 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 yok. Anana. Kendi kanalım video attı. Kendi kanalımdan <laughs> bildirim geldi. <laughs>
<laughs> Video devam et.
Efe biz hiçbir şeye giremeyiz abicim, dön. Reat.
Dön dön dön. Yat yat.
Kendi kanalımdan bildirim geldi.
Yat. Yat yat.
Video atmışız. Aa şurada topla topla. Efe topukla biz iyice bir hazırlık yapıp böyle gidelim.
Gel lan. Gel lan.
Başka türlü giremeyiz bunlara.
Gel. Gel lan.
Of, refleks completed.
Hayırdır? Refleks. Hop atacağım seni.
Kulaklarımız çınladı ama olur olur arada olur.
Aa.
Ay bizim adam çıkmış beleş demir. Oh yerim.
Ortaya ben sıraya gittim.
Beleş demirden daha tatlı bir şey yok.
Tak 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 tak. Allah! Dıdıp dıdıp dıp dıp. Dıdı dıdı dıdı.
Ne yaşıyorsun ay?
Dıdı dıdı.
Şurada bir Efe bağırma, sağır oldum.
Demişsin mi?
Bizim adam bırakmış biliyor musun? Bir emçükledim ortayı.
Bak şu şekilde mi?
Aynen. Aha bir tane daha topla.
<laughs>
Allah'ım bereket bereket.
Abiden ben
Ben zümrüt elmas set olacağım ha.
Cukkalaya cukkalaya hem de.
Cukkalaya cukkalaya hem de.
Cukkala pokkala kulle kulle ka.
Efe 3 zümrüt getir bana. Tamam mı? Senin ciğerini yerim.
Aha getiriyorum. Yerini yiyeceğim. Oh.
Tamam. Bende her bok var. Yok yok yani.
Çıp çıp.
Oğlum hiçbir şey gelmedi. Abicim 3 zümrüt ver, canını yemeyeyim. 3 zümrüt dedim. Elmas demedim ki.
Zümrüt yok bende.
Oğlum.
Abi
Ananı. Biri öldü, altıma sıçtı.
bu taktiği kimse bilmez.
Ya. Abim bize.
Bu taktiği kimse bilmez.
Bak taktiğim ne biliyor musun? Balon alacağım. Havada uçarken bunların base'inden TNT'yi bırakacağım havada. Sonra TNT'ler patlayacak. Hop diye kelebek gibi düşeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi ben o taktiği yapmak için gidiyorum. Görüşürüz. As bunu koy. Bunu al. Sonra sen git. Sen gel. Envanter düzeni bok gibi. Olur olur o kadar.
Küfür yok.
No küfür. As ay ellerinden öpem. Aa bir de TNT yere koydum. Ay mallık modon. Evet arkadaşlar, ben taktiği yaptığımda kayda geçeceğim.
Bir gitti.
Arkadaşlar sarı takıma girdik Efe'yle. TNT'leri yerleştirdim. Dal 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 dal.
Ben birisini aldım. Bir kişi daha geldi.
Öldüm IQ.
Ölüm. Öldüm.
Öldüm. Ben de öldüm.
Öldük.
Plan zor tarı tak. Oğlum ya.
Plan zor.
Plan zorda da sıkıntı yok.
Emcüklerim, emcüklerim bir ol.
Bize de bırakaydın.
<laughs> Ne?
Evet, bu maç yarım saat sürecek gibi geliyor.
Aynen.
Biz birazcık daha hazırlanıp gelelim.
Zümrütüm var.
Evet arkadaşlar, şimdi benim 1000 IQ taktik çalışacak mı? Onu izleyeceğiz. Benim tabletim çökmezse çalışacak, bak izle.
Çalışmayacak. Çalışmayacak. Ben adamları oyalıyorum.
Ama oyalı oyalı oyalı.
Tier 3!
Olur o kadar, olur o kadar.
Adamı aşağı atıyorum.
Ha siktir, TNT yanlış yere bıraktım.
Attım. Düşürdüm.
Yatakları yok. Çünkü yatakları burada değilmiş.
6 zümrüt mü kaç? Ben kaçıyorum 6 zümrüt. 400'den fazla.
Kırılmadı. Ya yatakları oğlum iki tane mal vardı. Base'de duruyor AFK, yataklarını kıramadım. Ananı satayım, mallığıma geldi bak.
Abi tam sıkıntı yok. Bende 6 zümrüt var.
Ya 6 zümrüt ne yapalım? Ver bir tane daha adam. Bak mavi takım mal mal, zihinsel engelli mavi takım.
2 tane verdim.
Bak direkt dalıyoruz, tamam mı?
Ben iki zümrüt var, bırakıyorum chest'e.
Ya gel şuraya yürü. Bak çok sinirlendim şimdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakikam yok.
Eşyalar alacağım.
Oğlum ne eşyası? Hadi. Bak ben yolda mal gibi duruyorum, senin ekrana bakacağım.
Bayağı.
Oğlum mavi takım mal öyle bir yatak fake'i verdi ki ben de mal oldum ama. <laughs> Yanlış yatak şeyini atmışım.
Tamam ben buradan hop.
Helal lan. Çok zekisin. Bir tane daha at.
Bayağı attım.
Tamam helal. Dal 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 dal. Teleport at artık. Oğlum neredesin?
Selamun aleyküm.
Ben öldüm. Malım ben mal.
Diamond setliğe daldım.
Ben kaçtım.
Adam bana uçan tekme attı.
Tamam ben topukluyorum, sıkıntı yok.
Adamın
Ananı bloğum yok. TNT ile yapar mıyım bu sporu?
yaparsın.
Aa, yaptım lan. Yaptım.
Helal.
Neyim lan? As burada bu sefer burada kaldık.
Sen madencilik.
Oğlum TNT ile yaptım, çok iyiydi yalnız.
Ben niye buldum lan?
Of, bok yaparsın. Let's go.
<laughs>
Oğlum çok iyi attım ya.
TNT TNT clutch.
Kendimle gurur duyuyorum.
TNT clutch attım.
Aynen TNT ile <laughs> kurtuldum. Aa, öldüm ama. Efe yardım. Aa!
Allah kaç kaç.
Adam bir koysa yerdeyim.
Buldum buldum. Aldım aldım.
Arkama bakmak istemiyorum.
Alıyorum. Alıyorum aldım.
Of tam yok.
Bana adam ben topla yaparken adam bana bir uçan tekme salsa istiyorum.
Oğlum TNT ile of kendimle gurur duyuyorum ya. Neyim ben, yetenek, oyunculuk.
Gel. Gel.
Oyunculuk.
Öldüm galiba. Oy!
Helal.
9 canla.
Kaç zümrütüm var lan?
2
Sandıkta?
2 4.
Bende de bir. Sandıkta da bir. 6. Galiba.
Azizi.
Azizliğe uğramadıysak. Ha, elmas taktiği yapmazsa kurtulamayız. Hareket çok iyiydi. Neyse ben kapatıyorum videoyu, donduruyorum yani. Baskın yedik. Evet. Kar topu alalım. Bir de büyü açalım abicim. Adam da alev topu alıyor. Alev topu atacağım kafasına. Ananı. Of! Alev topu yedim, al.
Adam da.
Ah!
Ah!
Neyse tamam hadi salla.
Bir şey söyleyeceğim.
Kapla kapla yatağı kapla. Yatağın önüne sur çekiyorum.
Su mu? Rastgele blok koy.
Rastgele blok koy. Yatak kırılmasın.
Rastgele. <laughs> Rastgele blok koy, kırılma. Kırılma kırılma. Kırılma yatak.
Tamam hadi.
Aa! Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm.
Adamı aşağı düşürdüm.
Balon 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 balon.
Balon balon.
Bu arada her şeyim, benim her şeyim gitti.
Tut. Bu. Tam no p no p. Ulan bir daha atmıyorum, alev topu kalmadı.
16. Nerede?
Tamam bir zümrüt sonra ben balonları da alacağım. Tamam hadi ben hazırlanıyorum artık, hazırım.
Ben daha değilim. Dur. Demir set bile değilim ben.
Elmas kılıç. Demir set bile değil misin? Demir setsin.
Elmas. Elmas set.
Adam hangi takımdı ya? Takımını alaydık.
Sarı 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 sarı.
Sarı mı Ozan? Neyse.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Of bak çok tuhaf hareketler yapıyorum. Sarı takımda adam yok lan. Bir tek bizim kel var.
Şak. Girdim girdim girdim.
Mal mısın? Alev topu atacaktık ilk, öyle girecektik. Giriyorum ben de.
Ben o hayvan gibi hasar vurdum adama.
Adam da bizim yatağı kıracak. Oğlum alev topu bir şeyler koy. Her şey bitti. Adam geldi.
TNT'si. Ben adamla VS'deyim.
Tamam ben kestim. Damlat.
Vannak. Adam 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 adam.
Ölmeyeyim. 600 demirim var.
Ben de adama attım. Ben de adama attım.
Ya balon bugün koysunlar.
Ben de adama attım. Adam tekrar geldi.
Öldür. Bir şeyler yap oğlum. Kır. Nasıl kıracağız bunları? Maç sürmüyor aga. Efe tamam hazırlan abicim. Biz en kötü şey yapacağız. Yataklar patlayacak. Öyle gireceğiz. Arkadaşlar ya öleceğiz ya da öldüreceğiz.
Sarılar kaç?
3 vs 2 atmaya gidiyoruz. Teleportun var mı?
Var.
At.
Ama bir tane.
Da benim de bir tane var, boş yapma.
Attım attım attım.
Ben de attım.
Dal. Vurdum vurdum. Biraz gitti. Oy vurdum. Hadi. Be. Vurdum vurdum vurdum. Balon balon. Öldü mü öldü mü?
Hayır. Ölecek az kaldı.
Vurdum düştü. Balon.
Bir tane vurursak ölüyor.
Vurdum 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 vurdum.
Vurdun vallahi mı?
Vurdum. Evet.
Ozan kazandık.
Net net. Win.
Tamam saldı. S.
Is.
Bir tane daha var.
Ezici.
Bir tane daha var, o nerede? Arkadaşlar biz son adamı da bulup gelelim.
Geldim.
Bu da ölümüne geldi.
Ne?
Öldük.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Öldük.
Oh yes.
Evet kazandık, helal. Kaç canım vardı? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Full 50.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.